RAYS kuşağının tesirini alabilenler eğer o tesiri hakkıyla yerine getirirse haritaları zaten tıkır tıkır çalışır. Şimdi bizim güneş sisteminden aldığımız bu varlık bilincini aslında biz bu dünyaya, RAYS kuşağı bize sadece şunu hatırlatır. Biz bu dünyaya sadece sevgiyi açmak için geldik ama sevgiyi hangi koşulda arayacağız? Sevgi sizin zannettiğiniz gibi Ahmet'e Ayşe'nin aşkı, Müjgan'la Mehmet'in aşkı değil arkadaşlar. Bu değil. İlahi sevgi, kozmik bilinçteki sevgiyi siz hangi tesirlerin olduğu yerde arayacaksınız? RAYS kuşağı bunu gösterir. İşte kimi akıl yoluyla arar, kimi bilgelik yoluyla arar, kimi gerçekten ilişki yoluyla arar. Sadece çocuk yetiştirmesi gerekiyordur. En kolayı da o herhalde. Yani kimininki de öyle.
Boğa dişi erildi değil mi?
İlişkilerde ona göre idare edilir. Efendim?
Boğa erildi değil mi?
Yok, boğa dişil.
Ha, terazi eril. Tamam, ters yazmışım, sağ olun hocam.
Terazi. Şimdi arkadaşlar, RAYS kuşağına göre, tesir kuşağına göre unsur aslında dış tezahürdür. Yani her tesir varlık aleminde bize, yani nasıl tarif edeyim size bunu? Örnekleyerek verirsem sanki daha açıklayıcı olur. Şimdi hepimiz ne yapıyoruz? İlkokula gittiğimizde ne diye gidiyoruz? Okulda okuma yazmayı öğreneceğiz. Okulda başarılı olacağız. İşte hayatta iyi bir meslek sahibi olacağız diye girişiyoruz, değil mi? İlkokula her giren kişinin arzusu buyken ilkokulun sonunda herkes aynı yolculuğa mı çıkıyor? İlkokuldan sonra okuyamayan var. Başarısız olduğu için ortaokulda saçma sapan okula giden var. Ortaokulda, ilkokulda, ortaokulda çok başarılı olup lisede dağıtan var. Bunlar da hiç başarılı olamayıp üniversitede çok başarılı olan var, değil mi? Buradaki her şey farklı. İşte bu aldığımız tezahür enerjileri, tesir enerjileri bize nereden etkiliyorsa biz yaşam içinde seçimlerimizi öyle yapıyoruz. Yani ilahi kudret, irade kudreti tesir biri alan bir çocuk daha 3 yaşındayken başlıyor. Ben pilot olacağım, ben doktor olacağım demeye başlıyor. Çünkü irade var, kudret var. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmek için 5 yaşında ben İstanbul'u alacağım, rüyamda peygamberi gördüm, bana alacaksın oğlum orayı sen dedi demesi gibi 3 yaşındayken, 5 yaşındayken benlik ne istediğini bilir ve ne olacağını bilir. O yönde de idare eder kendini. İşte irade ve kudret, yaratan kudret enerjisini tezahürünü alıyor olmak, kişinin bunda savrulmadan bunu yapabiliyor olması demek. O alanın onda var olması, onun onu kolaylıkla yapması demek. Ve o hani onu temsil eden gezegenin tezahürü o kişiyi ihya eder. Şimdi örnek verecek olursak, mesela irade ve kudret, yaratan kudret ilk tesirdir. Bunun içeriği bizim yaşamımızı, yaratıcı başlangıçlarımızı, arzumuzu, neye çekildiğimizi, itilimimizi yani daha doğrusu. Özellikle yaratma arzumuzun ne olduğunu, hani biraz önce işte Fatih'in alması gibi İstanbul'u örnek verdim ya, bizim sirkülasyonlarımızın nereden geleceğini, biz hangi döngülerin içine gireceğiz kısmını irade ve kudret tesiri. Yani yaratanın mutlak tanrısal kudretini salt hani o ol emriyle kainatı yaratan, var eden yaradanın eli gibi algılayabilirsiniz bu irade ve kudreti. Yani sanki yaradan el vermiş, siz de yaratım gücünü almışsınız gibi. Size yaratım gücü vermiş, hani inisiye etmiş gibi düşünebilirsiniz bunu. Vallahi daha nasıl anlatırım bilemedim. Şimdi irade ve kudret sizce hangi burçlardadır? Size göre en iradeli burçlar kimlerdir?
Oğlak.
Evet, Oğlak.
Tamam.
Ondan
Güzel. Nokta atış.
Yay.
Oğlak.
Yay da
Kova. Kova.
ve yengeç.
번역되셨으니까.
Yok. Oğlak dışında hiçbiri doğru değil.
Akrep.
Değil.
<laughs> Bizimle değilsin.
Şimdi çok şaşıracaksınız.
Terazi.
Arkadaşlar.
Boğa mı?
Efendim?
Terazi.
Boğa, boğa.
Terazi.
Değil. Değil, değil. Çok zorlamayayım sizi.
Allah.
7 tane şey var.
Geriye ne kaldı acaba? Geriye ne kaldı? Başak mı?
Arkadaşlar evet Koç.
Hocam.
Başak.
Diğeri Koç.
Ha, koç mu?
Yok. Tesirin aktarıldığı burçlar Koç, Aslan ve Oğlak'tır arkadaşlar. Birinci tesirin yani irade ve kudret, yaratan kudret tesirinin aktarıldığı burçlar Koç, Aslan ve Oğlak'tır. Taşıyıcı gezegenlerse Vulkanus ve Plüton'dur.
Sembolü daire ve kılıçtır. Daire yaradanı sembolize eder biliyorsunuz. Hani Venüs'ün halkasını düşünün. Venüs'ün halkası başlangıç ve dönüş, yaradana geri dönüşü sembolize eder ya. İşte sembolü, birinci tesirin sembolü daire ve kılıçtır. İlgili çakra taç çakradır. Salgı bezimiz epifizdir. Buranın taşı kristal, kuars ve pırlantadır. Şimdi yaratıcı arzunun tezahürü varlıkta bütünde ortaya çıkması için bu burçlarda herhangi bir gezegeniniz varsa, yani mesela Koç'ta, Aslan'da ya da Oğlak'ta bir gezegeniniz varsa, o gezegenler aracılığıyla siz irade etme, kudretinizi gösterme, yaratma gücüne sahipsiniz demektir. Sizin yaratım alanınız o burcun enerjisini o gezegenle. Mesela diyelim ki Koç'ta Venüs'ünüz var. O zaman ne yapacaksınız? Siz mecbursunuz tohumunuzu sürekli açmaya. Sürekli bir yenilik yapmaya, sürekli yeni yeni şeyler yaratmaya. Güdüsel olarak buna itilirsiniz. Ama siz bunu yapamazsanız negatifine çekilirsiniz. Külli iradeyi yansıtamazsınız. Külli iradenin cüzi iradeye yansımasını makrodan aldığınız bilgiyi yansıtamadığınızda saparsınız. Ne olursunuz? İşte o zaman Venüs'ünüz Koç'tayken gidersiniz sürekli gömlek değiştirir gibi sevgili değiştirirsiniz. Kadın da olsanız erkek de olsanız spermi yaymaya çalışırsınız. Bütün hikaye oraya döner. Çünkü kendinizi aşamıyorsanız böyle olur. Ama bakın bu irade ve kudretin en üst şekilde aktarıldığı iki tane gezegen var. Kayıp gezegen Vulkanus ve Plüton. Plüton Aslan'da yücelimdedir çünkü. Plüton eğer arkadaşlar Plüton'unuz Koç, Aslan ya da Oğlak'taysa siz bu dünyada dönüştürme enerjisini en iyi bilen olarak gelmişsinizdir. İrade etmeniz gereken şey kendinizin de dönüşümü, başkalarının da dönüşümü. Hani aşağıdaki her şey gökte ne varsa yerde de var, yerde var ne varsa gökte de var diyoruz ya. Aslında işleyişi direkt hani bizim hatırlayın 7 prensibi hatırlayın. Zihinsellik prensibiydi ya ilk prensip. Zihinsellik prensibi ne demekti? Birliğe hizmet eden bir şeydi. Her şeyin Allah'tan geldiğini, Ayşe'nin, Fatma'nın da Allah'ın bir veçesi olduğunu algılayıp her şeyi hoş görmek, karşımızdakinin de Tanrı'nın vücut bulmuş bir şekli olarak algılamamız gerektiğini söylüyordu bize, değil mi zihinsellik prensibi? İşte zihinsellik prensibinin yansımasıdır. İrade ve kudret, yaratan kudret.
Yani bir şey yaratırken ya da bir şeyi irade ederken karşındakinin de tanrısal yetisi olduğunu, seni gözlemleyenin karşındaki olduğunu idrak etmen gerekiyor ve ona göre davranman gerekiyor.